Merhaba, ben Güler Taylan Akar. Bir süredir eğitimle ilgili videoları paylaşıyoruz biliyorsunuz. Şimdi ülke alanında özellikle ülkelere yönelik spesifik bazı videoları paylaşma kararı aldık. Çünkü bu şekilde belki ülkeleri daha yakın tanıtma gibi bir fırsatımız olur. Geçen hafta sonu Hollanda'daydım. Özellikle Hollanda ile başlama kararı aldım. Aslında birçok okul, birçok ülkeyi ziyaret eden bir danışman olarak sonrasında da sırasıyla diğer ülkeleri, o ülkelerdeki uluslararası öğrenci için çekim noktalarını kısa videolar şeklinde size anlatmak isterim. Bir takım sorular tabii ki var Hollanda ile ilgili. Buraya bakarak belki ilerleyeceğiz sizinle. Şimdi öncelikle Hollanda son yıllarda Türkiye'de Türk öğrenciler tarafından gerçekten çok popüler olan, çok tercih edilen ülkelerden biri. Ülke içerisinde özellikle iki tür üniversite var. Biri daha çok araştırma bazlı dediğimiz üniversiteler ve bir de mesleki anlamda program sunan, daha uygulamalı programlar sunan üniversiteler. Türk öğrenciler son yıllarda özellikle bir üniversite dışındaki hiçbir üniversitede IBC, APC veya uluslararası sertifikası yoksa direkt bu Research University dediğimiz araştırma üniversitelerine giriş yapamıyorlar. Sadece şu anda Hague Üniversitesi uluslararası öğrenci bağlamında başvuru yapan IBC, APC, A-Level'ı olmayan Milli Eğitim Bakanlığı müfredatıyla olan öğrencileri bir yıl hazırlığa alıyor. Daha sonra da diğer üniversitelere geçiş hakkı veriyor. Ama Türkiye'de bu bölümler, yani IB okuyan veya AP okuyan bir öğrenci Hollanda'da birçok üniversitede birçok bölümde okuyabiliyor. Bizim Applied Science dediğimiz bölümler tabii ki herhangi bir IB, AP gibi müfredata bakmıyor. Kabul koşulları normal araştırma üniversitelerine göre çok çok daha iyi. Şimdi Hollanda neden çok popüler? Yani sadece üniversitelerinin çok kaliteli olması, araştırma bazlı olması değil aslında. Hollanda zaten çok küçük bir ülke biliyorsunuz. 17 milyon civarında nüfusu var sanıyorum. Hollanda renkli bir ülke. Yani daha esnek, insanların doğayla iç içe olduğu ama teknolojiyi kullandığı, daha esnek yaşam içerisinde devam eden, dışarıda gelenlere karşı da daha sıcak ve samimi olan bir ülke. Hollanda çok fazla şey, yani çok büyük bir ülke olmadığı için ve nüfusu da çok fazla olmadığı için aslında genel düzen anlamında gerçekten bütün şehirlerinin birbirine benzediği ve hepsinin aynı yüksek standartlarda yaşam hakkı verdiği şehirler. Şimdi en popüler üniversiteler içerisinde Amsterdam Üniversitesi, Utrecht Üniversitesi, Leiden Üniversitesi, Erasmus, Vrij, Tilburg, Groningen. Bu üniversiteleri sayarken de aslında en popüler şehirleri saymış oldum size. Tabii ki şöyle de Hollanda'nın başkenti, kültürel başkenti Amsterdam. Ama yönetimin ve resmi işlerin daha çok olduğu yer Lahey. O anlamda da aslında Hollanda'nın daha esnek ve çeşitli yapısını görmek için çok uygun bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben Hollanda'da en çok international business gibi, finans gibi, pazarlama gibi, psikoloji gibi, data science gibi, yani sözel bölümlerin çok ön plana çıktığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii ki sosyal hayatın çok güçlü olduğu, insanların doğayla çok iç içe olduğu, öğrencinin bu bağlamda kendisini çok rahat ifade edebildiği bir ülke aslında. Ama Hollanda ile ilgili aslında en güçlü söyleyebileceğim şeylerden biri, özellikle kız kardeşimin de bu ülkede yani bu ülkede yaşamasından ve onun çocuklarını da büyütmesinden ve aile yapısını da yakından görmemden kaynaklanarak aslında Hollanda aile yapısının çocukluktan itibaren çocuk odaklı olduğunu söyleyebilirim. Ve çocuklar çok küçük yaşlardan itibaren okulda da eğitim aldıkları süre içerisinde kendi işlerini kendileri yapabildikleri ve birçok noktada bir birey gibi davranıldığı bir eğitim sistemi var. Bu da öğrencinin uzun vadede daha başarılı, kendini tanıyan, kendine uygun alanlarda parlayan öğrencileri yetiştirmesini sağlıyor diye düşünüyorum. Bu noktadan bakıldığında Hollanda gerçekten akademik amaçlı veya böyle bir plan ve rota çizen öğrenciler için ama aynı zamanda uzun vadede de yaşam anlamında tercih edecekleri lokasyonlardan biri. Bunu daha öncesinde tabii ki Hollanda'ya ziyaretlerim olmuştu ama son gidişimde gerçekten şunu çok net düşünmüştüm. Burası özellikle küçük çocuklarını yetiştirmek isteyen ailelerin veya bir yaşam kurmak isteyen ve uzun vadede kalmak isteyen ailelerin gerçekten çok rahat edebileceği çok güzel ülkelerden bir tanesi. O noktadan bakıldığında da gerçekten Hollanda'nın çok güzel bir çekim noktası olduğunu düşünüyorum. Bu noktada da eğer daha fazla bilgi almak isterseniz, çünkü Hollanda'ya gerçekten yoğun olarak öğrenci yerleştiriyoruz. Orada bir de çözüm ortağımız var bizim Hollanda'da yaşayan. Her zaman bizimle kontak kurabilirsiniz. Ve beni bu konuda dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.